Sevgili dostlar, merhabalar. Üzgünüm, sinirliyim. Her şey yanlış anlaşılmış. Bir yanlış anlaşılma uğruna onca savaş, kan, gözyaşı, insan yakma, deri yüzme, işkenceler, engizisyon mahkemeleri, savaşlar, yalın ayak çocuklar, bacılar, esirler, tecavüzler, talan, yağma, yıkım. Niçin? Neden? Kimden bu yetkiyi aldınız? Allah böyle bir şey istememişti. Kimin adına kim kimi öldürüyor? Hangi din adına? Hangi kitap adına? Kimin kime zorla bir şey dayatmaya yetkisi ve gücü olur ve onu öldürür? Ve onu öldürüp çoluk çocuklarını esir alabilir? Hangi dinde bu var? Kimin adına bunlar yapıldı? Hepsinin hesabı görülecek. Hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Yazıklar olsun. Nefsine uyanlara yazıklar olsun. Değer miydi? Şu fani dünyada. Ne uğruna bu cenneti cehenneme çevirdiniz? Hangi hakla? Hepsinin hesabı görülecek. Allah hesap görendir. Ve hesap görülecek.